Kokila, bugün kahvaltı için aşağı inmedin, biliyor musun? Gopi bugün sabah erkenden kalkıp kahvaltı hazırlamış. O seni bekliyordu. Gopi, okuldan geldin mi? Ne oldu Gopi? Neden bu kadar üzgün görünüyorsun?
Gopi, sınavın nasıl geçti? Söylesene.
Gopi, ne oldu?
Gopi gelin. Ne oldu? Ne oldu?
Ben de size onu söylemeye geldim. Yürü Sarika. İyi günler Bayan Hetal.
İyi günler.
İyi günler Bayan Kokila.
İyi günler. Buyurun.
Gelininiz Gopi size hiçbir şey söylemedi mi? Bakın Bayan Kokila. Ben bugün buraya nispet yapmak için gelmedim. Bugün size ciddi bir sorundan bahsetmek için geldim. Bu meseleyi sizin de öğrenmeniz çok önemli. Bayan Kokila, size gerçekten acıyorum. Çünkü Gopi gibi bir gelininiz var. Kimse bu kızdan memnun olamaz. Şu anda herkes ona kızgın.
Bayan Savita.
Bayan Savita, siz neden geldiniz?
Aa, hayır. Siz gerçekten hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Gopi gelin. Bugün okulda sınavın vardı. Yoksa sınavı geçemedin mi? Hı?
Aa, hayır hayır Bayan Kokila, geçip kalmayı bırakın. Onun hiçbir önemi yok. Öyle bir şey yapmış ki ailesi olarak bir duysanız kulaklarınıza inanamazsınız. Bugün gelininiz Gopi'nin bu yaptığı benim torunum üzerinde büyük bir iz bırakacak.
Bir dakika Bayan Savita. Lafı dolaştırmanıza hiç gerek yok. Bana ne söyleyecekseniz açık açık söyleyin ve gerçeği söyleyin.
Aa, sizin bu Gopi gelininiz sınavda kopya çekerken yakalanmış.
Bayan Savita, lütfen sözlerinize dikkat edin. Gelinim hakkında böyle ileri geri konuşamazsınız.
O Gopi gelininize yaptıklarına dikkat etmesini söyleyin. Sınavda kopya çekmek öyle yabana atılacak bir şey değil. Bu utanç verici bir şeydir. Ama ne yapacaksınız ki? Ağaç yaşken eğilir demişler. Bu yaştan sonra bunu nasıl düzelteceksiniz? Ona bir şey öğretmek çok zor olmalı. Ama şu kadarını da anlayabilirdi. Madem sınava doğru düzgün hazırlanamamış, o zaman kağıda ne biliyorsa o kadarını yazabilirdi. Bunu yapabilirdi. Bu kadar dürüst olabilirdi. Kopya çekeceğine sınavı geçmeseydi daha onurlu bir davranış olurdu. Ben de bugüne kadar çocuklarımı böyle yetiştirdim.
Yeter Bayan Savita, yeter. Artık tek kelime dahi etmeyin. Gelinim hakkında böyle şeyler söylemeye nasıl cüret edersiniz?
Bayan Kokila, benim de daha önemli işlerim var. Hem zaten eğer kopya çekerken yakalanmasaydı belki de sınıf birincisi olacaktı. Kimse gelininiz Gopi'nin böyle kopya çekeceğini tahmin edemezdi, değil mi? İşte planı suya düşünce... Bakın bakın nasıl da suratına asıyor. Hey! Neden bana öyle bakıyorsunuz? Gelininize bakın.
Bayan Savita, neyi yapacağımı ya da yapmayacağımı hiç kimse bana söyleyemez. Bu bizim ailevi meselemiz. Siz karışamazsınız.
Ne sanıyorsunuz? Böyle bir şey için neden canımı sıkayım ben? Ama evet, bakın Bayan Kokila, gelininizin bu hilelerine bir son verirseniz iyi edersiniz.
Önce yarışmada bir fiyaskoya imza attı. Şimdi de okulda. Bence yarışma içinde hiç hazırlık yapmamıştı. Bu yüzden bunu yaptı, değil mi? Belki de bütün bunlar Gopi'nin alışkanlığı olmuştur.
Sakın ha! Sakın tek kelime dahi etmeyin.
Teyze, ben şerbet istiyorum.
Sonra.
Bakın Bayan Kokila, siz Gopi gelininize ne yapıyorsanız yapın ama ben torunumu düşünüyorum, tamam mı? Eğer bu gelininiz benim torunumla okumaya devam ederse o zaman onu da yoldan çıkaracak. Bu yüzden sizden rica ediyorum. Şu Gopi gelininizi lütfen okuldan alın.
İyi günler. Gidebilirsiniz.
Hay hay. Hadi Sarika kızım. Burada biraz daha durursak bunların huylarından sen de etkileneceksin. Hadi gidelim kızım.
Gopi gelin. Ne diyor bu Savita denen kadın? Buna inanamıyorum. Sen sınavda kopya çekerken mi yakalandın? Aman Tanrım. İşte en korktuğum şey de başıma geldi. Okula gittiğin için sonunda sen de bozuldun Gopi gelin.
Kokila, sakin ol biraz. Gopi'ye bir konuşma fırsatı ver. Belki bir yanlış anlaşılma olmuştur.
Hetal lütfen. Her seferinde karşında yalvarmak zorunda kalıyorum. Bu benimle Gopi gelin arasındaki bir mesele. Ve sen lütfen buna karışma. Sen nereden bileceksin ki Hetal? Senin gelinin Raşi bu eve geldiğinden beri hile hurdadan başka işi yok. Sahtekarlık üstüne sahtekarlıktan başka hiçbir şey bilmiyor. Sen gelinini daha bir kere bile suçüstü yakalayamadın. Ama ben Gopi gelinin bozulmasının bu yüzden olduğunu düşünmüyorum.
Okula gittiği için bozulduğundan daha çok korkuyorum. Gopi gelin, sen okula başlayalı daha 4 gün bile olmadı. Bu halin ne? Ne derslerine çalışıyorsun, ne de o gün yarışmaya kendini verdin. Ne de mutfakla ilgileniyorsun.
Ben yine de aynını söylüyorum Kokila. Şu kıza bir kere konuşma fırsatı ver lütfen.
Alo?
Alo merhaba, ben Rajkot İlkokul Müdürü Patel. Acaba Bayan Kokila Modi ile görüşebilir miyim?
Tabii, bir dakika. Yenge, telefon sana.
Alo.
İyi günler Bayan Modi.
İyi günler.
Sizinle Gopi hakkında bir şey konuşmak istiyorum.
Tabii. Buyurun.
Bugün sınıfta yapılan sınavda öğretmeni onu kopya çekerken suçüstü yakalamış. Bu konuda ben sizinle veya Gopi'nin kocası Bay Ahem'le konuşmak istiyorum. Yarın.
Müdür bey, peki siz bundan emin misiniz? Gopi gelin kopya çekmiş mi?
Hanımefendi sınıf öğretmeni onu kopya kağıtlarıyla suçüstü yakalamış. Yarın sizi bekliyorum. İyi günler.
İyi günler. Hetal, Gopi gelinin okulunun müdürü aradı. Yarın benim ya da Ahem'in okula gelmesini ve onunla görüşmesini istiyorlar. Gopi gelini okula göndermekte sen o kadar ısrar ediyordun ki onu okutalım diyordun değil mi? Sonuçlarını görüyor musun? Yalancılık, vurdum duymazlık, sahtekarlık. Sen okulda bunları mı öğrendin? Beni bugün büyük bir hayal kırıklığına uğrattın. Ben sana o kadar güvenmiştim ki Gopi gelin. Şimdi ise pişmanım. Keşke arkanda durmasaydım. Sonuçlarını görüyor musun? Bu yaptıkların yüzünden benim yüzüm kızardı ama Ahem öğrendiği zaman çok daha utanacak. Biliyor musun? Bu durum ailemizin imajını mahvetti. Biz o okula bir sürü bağış yapıyoruz. O okulun gözünde itibarımız vardı. Sense o itibarı bugün mahvettin.
Yarın Ahem'e okula gitmesini söylerim. Kaydının silinmesi için ne gerekiyorsa yapar. Böylece okula gitmene gerek kalmaz. Yarından itibaren okul konusu tamamen kapandı. Bana itiraz etmeye kalkma. Buna izin vermiyorum. Şimdi git buradan. Yüzünü bile görmek istemiyorum, anladın mı? Defol!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.